Senaryosunu Adını Feriha Koydum, Güllerin Savaşı gibi dizilerin senaristlerinden olan Melis Civelek ve ekip arkadaşı Zeynep Gür'ün birlikte üstlendiği dizi, yayınlandığı ilk günden itibaren hem konusu hem de oyuncu performanslarıyla büyük ilgi gördü. Dizi, yayınlandığı dönemde RTÜK'ten ceza alması ve bunun ardından gelen tepkiyle gündem olmuş, bu sayede izlenme oranları daha da artmıştı. Evrim Alasya'nın performansı birçok ödül töreninde en iyi kadın oyuncu dalında aday gösterildi ve kazandı. Kızılcık Şerbeti, farklı sosyal ve kültürel yapılara sahip iki ailenin bir evlilik üzerinden kesişen hayatlarını merkezine alıyor. Bir yanda daha modern, laik bir hayat süren Doğa'nın ailesi Kıvılcım. Diğer yanda ise muhafazakar değerlere bağlı Fatih'in ailesi Ünal ailesi var. Dizinin temelinde bu iki farklı dünyanın çatışması değil, aslında birbirini anlamaya çalışma süreci yer alıyor. Bu sayede yapım, izleyicilere sosyal eleştiriyle harmanlanmış, empatiyi öne çıkaran güçlü bir anlatı sunuyor. Dizi, büyük olaylar ve yüksek tansiyonlu sahnelerden çok, karakterler arasındaki diyaloglar, değerler çatışması ve karşılıklı ön yargılar üzerinden ilerliyor. Tam da bu yüzden her bölüm bir sonraki bölümü merak ettiriyor. Bunu abartılı senaryolarla değil, gerçek hayatta karşılığı olan durumlarla başarıyor. Dizi, Doğa ve Fatih'in tanışmasıyla başlıyor. Farklı dünyalara ait bu iki genç insanın birlikte olma kararı hem kendi hayatlarında hem de ailelerinde bir dizi değişikliğe neden oluyor. Bu ilişki Kıvılcım ve Ünal ailesinin hayatlarını da doğrudan etkiliyor. Böylece izleyici iki ailenin iç içe geçen hikayesine tanıklık ediyor. Doğa rolünde Sıla Türkoğlu, Kıvılcım'ın kızı. Aşkın peşinden gidiyor ve hikayeyi asıl başlatan kişi. Fatih karakteriyle Doğukan Güngör, Ünal ailesinin oğlu. Karakteri çok katmanlı. Hem ailesine bağlı hem de değişimle sınanıyor. Abdullah Ünal, başlangıçta Settar Tanrıöğen, sonrasında Ahmet Mümtaz Taylan oynadığı ailenin babası, sakin, dengeli ve ağırbaşlı bir karakter. Pembe Ünal'ı Sibel Taşçıoğlu canlandırıyor. Ailenin güçlü annesi, oğluna ve ailesine düşkün, muhafazakar yaşam tarzının temsilcisi. Kıvılcım Arslan rolünde Evrim Alasya var. Güçlü, modern, eğitimli bir kadın. Tek başına ayakta duran bir anne profili çiziyor. Dizi, toplumsal çatışmaları kutuplaştırmadan, anlamaya dayalı bir dille anlatmasıyla eleştirmenlerden de olumlu yorumlar aldı. Sosyal medyada her bölümü trend oluyor. YouTube'daki bölüm izlenmeleri milyonlarla ifade ediliyor. Ayrıca dizinin uluslararası satışları da oldukça başarılı. Orta Doğu ve Balkanlarda büyük ilgiyle takip ediliyor.
Sırada son dönemin en çok konuşulan dizilerinden biri olan Bahar. Başrollerinde Demet Evgar, Mehmet Yılmaz Ak, Buğra Gülsoy, Ecem Özkaya ve Hatice Aslan gibi güçlü isimlerin yer aldığı dizi, hem dramatik yapısı hem de duygusal yoğunluğuyla dikkat çekiyor. Senaristleri Yargı, Kırmızı Oda gibi dizilerin senaryo ekibinde yer alan Ayça Üzüm ve Muhteşem Yüzyıl, Kavak Yelleri ve Doktorların senaristlerinden Atasoy Koç yer alıyor. 2024'ün ilk aylarında Show TV'de yayın hayatına başlayan Bahar, yayınlandığı ilk bölümden itibaren izlenme rekorları kırmaya başladı. Kore dizisi olan Doktor Cha'dan uyarlanmıştır. Hikayenin çıkış noktası, sıradan bir ev kadını olan Bahar'ın hayatının bir anda altüst olmasıyla başlıyor. Kendisini ailesine adamış, fedakar, sevgi dolu bir kadın olan Bahar, eşi Timur ve iki çocuğuyla sıradan ama huzurlu görünen bir hayat yaşamaktadır. Ancak bir gün ansızın rahatsızlanır ve hastaneye kaldırılır. Bahar'ın geçirdiği bu ani rahatsızlık aslında çok daha büyük ve derin bir sorunun işaretidir. Bu olay sadece Bahar'ın değil, çevresindeki herkesin hayatını derinden etkileyecek bir sürecin başlangıcı olur. Dizi "Uyanmaya hazır mısın" sorusunu esas alıyor. Soruda da olduğu gibi dizide gerçekten de bir kadının kendi yolculuğundaki uyanışını izlemeye başlıyoruz. Dizinin ana karakteri Bahar, güçlü oyunculuğuyla öne çıkan Demet Evgar tarafından canlandırılıyor. Bahar, sessiz ama dirençli bir kadın. Yıllarca eşi ve çocukları için kendi hayallerinden ve kimliğinden vazgeçmiş olsa da yaşadığı sağlık krizi onun hem fiziksel hem de ruhsal bir dönüşüm yaşamasına neden olur. Bahar artık kendi benliğini yeniden inşa etme sürecine girer. Timur, yani Bahar'ın eşi, Buğra Gülsoy tarafından canlandırılıyor. Dışarıdan bakıldığında başarılı, karizmatik ve ailesine düşkün bir adam izlenimi verse de zamanla bu karakterin gri tarafları açığa çıkıyor. Timur'un sakladığı sırlar, Bahar'ın yeniden doğuş sürecini etkileyen önemli bir faktör haline geliyor. Evren, dizinin en dikkat çeken karakterlerinden biri. Mehmet Yılmaz Ak'ın canlandırdığı Evren, hastanede görevli bir doktordur. Bahar'ın hayatına tesadüfen giren bu karakter, olayların yönünü belirleyen önemli bir figürdür. Sadece tıbbi bir destek değil, aynı zamanda Bahar'ın içsel yolculuğunda da bir rehber gibi konumlanır. Yan karakterlerde ise Bahar'ın kızı Parla, oğlu Umut ve aile büyükleriyle birlikte çok katmanlı bir hikaye örgüsü izliyoruz. Hatice Aslan, Timur'un annesi Hülya rolüyle özellikle aile içi çatışmalarda ağırlığını hissettiren bir karakter olarak öne çıkıyor. Ecem Özkaya ise rengin karakteriyle olayların daha da karmaşık bir hal almasına neden olan duygusal gelgitleriyle dikkat çeken bir performans sergiliyor. Sırada yapımcılığını Gold Film'in üstlendiği, güçlü oyuncu kadrosu ve derin toplumsal çatışmaları işleyişiyle 2024'de damga vuran Kızıl Goncalar. Dizinin senaryosu diziyle en iyi senarist ödülü alan Necati Şahin. İlk bölümü Fox TV'de yayınlanan Kızıl Goncalar, yayınlandığı günden itibaren gündemden düşmedi.
Kızıl Goncalar, biri seküler, diğeri ise aşırı muhafazakar iki farklı dünya görüşüne sahip aileyi merkezine alıyor. Dizi bu iki yaşam tarzı arasındaki çatışmayı klişelere kaçmadan insan ilişkileri ve bireylerin içsel sorgulamaları üzerinden anlatıyor. Dizi, toplumsal gerilim, kişisel dramlar ve aile içi meseleler bir araya gelince Kızıl Goncalar izleyicisini hem düşündürüyor hem de ekran başına kilitlemeyi başarıyor. Hikayenin başlangıcı oldukça dikkat çekici bir karşılaşmayla başlıyor. Modern ve akademik bir geçmişe sahip olan psikiyatrist Levent, Çocuk Koruma Kurumu tarafından gönderildiği bir vakada içine kapanık ve ciddi travmalar taşıyan bir çocukla tanışır. Bu çocuk, radikal dini kurallarla büyütülmüş bir cemaat içinde yaşamaktadır. Levent, bu çocuğun hayatına dokunmaya başladıkça hem kendi yaşamını hem de o cemaatin iç yapısını etkileyen bir dizi olay zinciri başlar. Bu karşılaşma dizinin tüm ana çatısını oluşturan ilk kıvılcımı yakar. Levent karakteri Özcan Deniz tarafından canlandırılıyor. Levent, sorgulayan, akılcı, etik değerlere bağlı bir bilim insanı. Ancak mesleki sınırlarını zorlayan olaylarla karşılaştıkça onun da kişisel sınavları başlar. Özcan Deniz bu karaktere hem duygusal hem entelektüel bir derinlik katıyor. Meryem karakterini Özgü Namal canlandırıyor. Meryem, dizinin kalbi diyebileceğimiz bir karakter. Geleneksel ve dindar bir yaşam içinde büyümüş, itaatkar, sessiz ve fedakar bir kadın gibi görünse de içinde sarsılmaz bir annelik güdüsü ve sezgisel bir isyan taşıyor. Özgü Namal, yıllar sonra televizyon ekranlarına bu rol ile geri döndü ve performansıyla büyük övgü topladı. Diğer karakterler arasında Meryem'in bağlı olduğu cemaatin lideri olan Derviş karakteri ve tarikat yapısını temsil eden aile üyeleri yer alıyor. Dizi aynı zamanda genç karakterler üzerinden jenerasyon farklarını ve değişen değer sistemlerini de etkili bir şekilde yansıtıyor. Deha. Başrolünde başarılı oyuncu Aras Bulut İynemli'nin yer aldığı dizi, hem hikayesiyle hem de görsel diliyle izleyicilerden büyük ilgi gördü. Dizi, hem karakter odaklı gelişen dram unsurlarıyla hem de sürükleyici yapısıyla sezonun dikkat çeken işlerinden biri oldu. Senaristi, Çukur, İyi Kötü ve Meraklı Adamın 10 Günü serisinin senaristi Damla Serim. Deha dizisinin merkezinde olağanüstü zekaya sahip ama toplumla uyumsuz bir karakter olan Devran yer alıyor. Aras Bulut İynemli tarafından canlandırılan Devran, problem çözme becerileri ve sıra dışı düşünme biçimiyle adeta modern zamanın bir sivri zekalı dahisi olarak karşımıza çıkıyor. Ancak zekasının yanında sosyal olarak izole, geçmişiyle hesaplaşmaları olan, duygusal yaraları derin bir karakter. Bu yönüyle dizi sadece aklın değil, duyguların da anlatıldığı bir iç yolculuğa dönüşüyor. Hikayenin başlangıcı, Devran'ın özel bir kurumda danışman olarak görevlendirilmesiyle burada karşılaştığı insanlar, çözmesi gereken karmaşık dosyalar ve yüzleşmek zorunda kaldığı geçmişi dizinin temel çatısını oluşturuyor. Sırada yayınlandığı her hafta gündem olan, etkileyici senaryosu ve oyuncu kadrosuyla dikkat çeken İnci Taneleri.
Kanal D ekranlarında yayınlanan bu dizi, Yılmaz Erdoğan imzası taşıyor. Hem senaryosunu yazıyor hem de başrolde yer alıyor. Dizi, güçlü diyalogları, sembollerle dolu anlatımı ve sarsıcı insan hikayeleriyle kısa sürede izleyiciyle güçlü bir bağ kurdu. İnci Taneleri, yıllar sonra cezaevinden çıkan bir adamın geçmişte bıraktığı hayatı yeniden kurma çabasını anlatıyor. Ana karakter olan Azem Yücedağ, yaşadığı ağır kayıplar, ayrılıklar ve sırlarla dolu geçmişiyle yüzleşmek zorundadır. Azem, geçmişin yaralarını sarmaya çalışırken bir yandan da hayatta kalmanın ve ayakta durmanın yollarını arar. Dizi, Azem'in kendisiyle, ailesiyle ve sistemle verdiği mücadele üzerine kurulu. Dizinin çıkış noktası Azem'in tahliyesiyle başlıyor. Yıllarca içeride kalmış, dışarıdaki dünyayla bağını büyük ölçüde yitirmiş ama içinde hala çözülmemiş bir arayışı olan bir adam. Bu noktada dizi sadece bireysel bir dramı değil, aynı zamanda toplumsal adaletsizlikleri, ikinci bir şansın mümkün olup olmadığını ve insanın içsel dönüşümünü sorguluyor. Hikayede ince detaylar çok önemli. Her bölümde geçmişe dair ipuçları veriliyor ama bu izleyiciyi boğmadan ve merakı canlı tutarak yapılıyor. Dizinin en çok konuşulan yan karakterlerinden biri Dilber. Bu rol, Hazar Ergüçlü tarafından canlandırılıyor. Giyimi, sahneleri ve danslarıyla sosyal medyada viral hale gelen Dilber karakteri aslında dizinin dışarıdan en çarpıcı ama içeriden en yalnız figürlerinden biri. Onun hikayesi, toplumun kenarında kalan kadınların yaşadığı görünmez mücadeleleri temsil ediyor. Hazar Ergüçlü'nün performansı bu karakteri bir figür olmaktan çıkarıp gerçek bir portreye dönüştürüyor. Diğer karakterlerde ise Selma Ergeç, Ceren Benderlioğlu, Yusuf Çim, Rıza Kocaoğlu, Defne Yalnız gibi başarılı oyuncular yer alıyor. Her biri Azem'in geçmişinden ya da yeni hayatından bir parçayı temsil ediyor. Dizi ilerledikçe bu karakterlerin Azem'in hayatındaki yerleri netleşiyor ve olay örgüsü daha da derinleşiyor. Müzikler, dizinin ruhunu taşıyan en önemli ögelerden biri. İnci Tanelerinin müzikleri özellikle Dilber'in dans sahneleriyle özdeşleşti ve adeta kültürel bir fenomene dönüştü. Bu sahneler TikTok ve Instagram gibi sosyal medya platformlarında viral oldu. Dizinin yıllar öncesinden beri Yılmaz Erdoğan'ın üzerinde çalıştığı bir proje olduğu biliniyor. Bazı bölümlerdeki şiirler ve diyaloglar doğrudan Erdoğan'ın kaleminden çıkan orijinal yazılar.